Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmam Maturidi'nin Tevilatül Kur'an adlı tefsirinden Fatiha Suresi 4. ayeti okuyoruz. Ceza ve mükafat gününün sahibi. Malik Yevmiddin, hesabın görüleceği ve amellere karşılık vereceği gün anlamına geldiği noktasında fikir birliğine varılmıştır. Cenab-ı Hakk'ın amellerimizin karşılığını bulacak mıyız ve o gün Allah amellerin tam karşı olan cezalarını verecek şeklindeki beyanlarında yer alan din kavramı da aynı anlama gelir. Bu da dünyada işlenen amellerine karşılığı ceza demektir. Davranışa uygun düşen karşılık neyse onu bulursun anlamında insanlar arasında yaygınlaşan söz de bu esasa dayanır. Maliki Yevmiddin ayetin anlamı kıyametin zalimlere boyun eğdirilen gün olma esprisine dayandırılmış olabilir. Zira kıyamet gününün mahiyeti, yüksek mertebesi ve Rabbinin nezdindeki üstün konumu bu çerçevede belirginlik kazanır. İlahi sıfatların ezeliliği. Sözü edilen ayet-i kerimede Cenab-ı Hakk'ı henüz mevcut olmayan bir şeye malik olmakla nitelemenin delili vardır. Ki bu kıyamet günüdür. Şu halde Allah Teala nitelendirilmeye layık olduğu bütün sıfatlara başka sayesinde değil, bizzat layıktır. Bu sebeple biz Allah ezelde yaratıcı, ezelde rahim, ezelde cömert, ezelde işitendir demeyi esas kabul ettik. Her ne kadar bu sıfatların konusunu oluşturan hususlar ezelde bulunmuyor idiyse de bunun gibi o ezelde her şeyin Rabbi ve her şeyin ilahıdır da deriz. Her ne kadar şeyler sonradan vücut buluyorsa da benzer bir şekilde bugünden ceza ve mükafat gününün maliki buyurmuştur. Halbuki söz edilen gün henüz gelmemiştir. Başarıya ulaşmak ancak Allah'ın yardımıyla mümkündür. Velhamdülillah.